Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle beraber karma tarih testimizi çözeceğiz. Lütfen herkes teste başlamadan önce eline bir kağıt ve kalem alsın. Çünkü soru içerisindeki bilinmeyen bazı kavramları ve bilgileri de sizlerle paylaşacağım. Açıklayacağım bilgiler çok çok önemli. Bu sayede hem soru çözmüş olacağız hem de genel bir tekrar yapmış olacağız. Dilerseniz ilk sorumuzdan başlayabiliriz. Sorumuz şöyle. İlk çağda aşağıdaki kavimlerden hangisi çivi yazısını kullanmamıştır? Arkadaşlar Mısır medeniyeti hieroglif yazısını kullanmıştır. Hieroglif yazısı dediğimiz yazı resim yazısıdır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktı. Ve ikinci sorumuza geçebiliriz. Bereketli hilal olarak adlandırılan insanlığın ilk yerleştiği bölgeler aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlık bereketli hilal diye tabir edilen yere doğrudur. İlk etapta yerleşti. Burası da Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Mezopotamya coğrafyasıdır. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. İkinci sorumuza geçebiliriz. Makedonya Kralı Büyük İskender'in Asya seferi sonucunda Batı ve Doğu kültürlerinin karışımıyla yepyeni bir kültür ortaya çıkmış. Bu dönemde yapılan çalışmalar Rönesans'ın temelini oluşturmuştur. Aşağıdakilerden hangisi anlatılan kültürün adıdır? Tabii ki Hellenistik kültür, yani Hellenizm kültürü bu Doğu Batı seferinden sonra ortaya çıkan yepyeni bir kültürdür. Diğer sorumuz şöyle. Türk İslam tarihiyle ilgili bir soru. Türk İslam devletlerine görülen Lonca Teşkilatı aşağıdakilerden hangisini taşımaz? Lonca bir esnaf ve zanaatkar teşkilatıdır. Bakalım sorumuz nasılmış? A seçeneği diyor ki ilgili meslek alanında dayanışmayı sağlar. Evet. B. Tüketici haklarını korur. Doğrudur. C. Zanaatkar yetiştirir. Evet. D. Kar sınırını belirler. Doğru. Bir malın tavan ve taban fiyatını belirler. E. Ülke yönetimiyle ilgili konularda görüş bildirme. Lonca'nın böyle bir görüş bildirme yetkisi maalesef yoktur. Diğer sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklular döneminde gelişme gösteren anıt mezar örneklerinden biridir? Evet, doğru seçeneğimiz A seçeneği kümbettir. Kümbet dediğimiz anıt mezar şu anki türbe işlevi görür. Ribat ticaretin yapıldığı kervansaraylardır. Revak mimari eserlerde kullanılan bir üslup tarzıdır. Maristan ise hastane demek. Külliye ise yapı topluluğu anlamında kullanılır. Yani bir yerdeki birden fazla yapı topluluğuna külliye diyorlar. Yani cami, medresesi, şadırvanı gibi bir sürü yapı topluluğuna külliye diyoruz. Diğer sorumuza geçebiliriz. El Kanun Fit Tıp adlı eseri 500 yıl süreyle Avrupa'da okutulan tıp, eczacılık ve felsefe alanlarında çalışmalar yapmış ünlü Türk İslam bilgini kimdir demiş.
Tabii ki buradaki doğru cevabımız İbn Sina'dır. C seçeneğidir. Farabi Muallim-i Sani diye bilinir. Büyük bir felsefecidir. Aristo'dan sonra İslam dünyasında kabul edilen en büyük felsefecidir. Taberi ise İslam tarihçisidir. İbn Sina tıpçıdır. İbn Rüşd İspanya yani Endülüs doğumlu bir Müslüman bilim adamıdır. Avrupa'da Rönesans'ın ortaya çıkmasında büyük bir etkisi vardır ki daha evvel İbn Rüşd ÖSYM tarafından sorulmuştur. El İdrisi ise coğrafyacıdır. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Diğer sorumuz şöyle. Yukarıdaki İslam devletlerinden hangileri İspanya'da kurularak varlıklarını belli bir süre devam ettirmiştir? Tabii ki Endülüs Emevilerinden kastımız bizim aslında İspanya'daki Emevilerdir. Endülüs Arap dilinde İspanya demek. Bir var. Beni Ahmer Devleti ise Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılmasından sonra kurulan küçük bir devletti. O da İspanya'da hüküm sürmüştür. Doğrudur. Abbasiler ise Bağdat merkezli bir devlet. Yani İspanya'da olan bir devlet değil, Irak'ta kurulmuştu. Doğru seçeneğimiz 1 ve 2 yani D seçeneği olacaktı. Üçüncü sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi skolastik düşünce anlayışının zayıflamasında Rönesans ve reform hareketlerinin Avrupa'da ortaya çıkmasına etkili olmuştur? Bakın skolastik düşünce ne demek? Skolastik düşünce bir şeye körü körüne bağlı demek. Yani gördüğünüz şeye beyaz görüyorsan adam diyor ki bu siyah diyor. Sen bunu koşulsuz şartsız evet bu siyah diyorsun. Yani sorgulama yok, eleştirme yok. Her şey körü körüne bağlanma demek. Ortaçağ Avrupa'sında Papa'nın öncülüğünde etkili olan bir düşünce anlayışıydı. Şimdi skolastik düşünce Rönesans ve reform hareketleriyle beraber zayıfladı. Bunu ise hazırlayan etken hümanizm akımıdır. Yani insana değer veren insancılık akımıdır hümanizm. Ulusçuluk akımı yani milli bir akımdır. Merkantalist anlayış ise bir ülkenin sahip olduğu maden ve altın değerinde güçlü olduğunu ifade eder. Cizvit tarikatı ise Fransa'daki meşhur bir Katolik kilisesinin tarikatıdır arkadaşlarım. Diğer sorumuza geçebiliriz. Sorumuz şöyle. Demiş ki Preveze Deniz Savaşı'nın yapılması, Kıbrıs Adası'nın alınması, Rodos Adası'nın fethi. Yukarıdaki gelişmeler Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştirilmesiyle daha çok ilgilidir? Bakın Preveze Deniz Savaşı, hadi bilmezseniz anlarım. Kıbrıs Adası hangi denizde? Tabii ki Akdeniz'de. Rodos Adası hangi denizde? Tabii ki Akdeniz'de. Şimdi bu ikisine ve Preveze'yi de eklediğimiz zaman ortak sonuç şuna ulaşabiliyorum ben. Yani Akdeniz'de yapılan savaşlar bunlar. Bu üç fetih de bu üç savaş da bizim lehimize olan savaşlardı. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Akdeniz'de güçlü bir egemenlik kurulması, yani doğru seçeneğimiz E seçeneğidir arkadaşlarım.
11. sorumuz şöyle. Yukarıda verilen anlaşmaların ortak özelliği nedir? Ferhat Paşa Anlaşması, Nasuh Paşa Anlaşması ve Kasr-ı Şirin Anlaşması. Bu üç anlaşma da Safavi Devleti ile imzalandı. Safavi Devleti dediğimiz devlet günümüzdeki İran Devleti'dir arkadaşlarım. Şimdi Ferhat Paşa Anlaşması'nın bir önemi daha söyleyeceğim ben size. Önemli, bunu not alın. Ferhat Paşa Anlaşması ile Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Mühim. Nasuh Paşa Anlaşması'nı bilmeseniz de olur önemini. Ama Kasr-ı Şirin Anlaşması çok çok önemlidir. Kasr-ı Şirin Anlaşması'nın önemi de şudur. Günümüzdeki Türkiye ve İran sınırının çizilmesinde halen daha geçerli olan bir anlaşmadır. Yani günümüz Türk-İran sınırının büyük ölçüde, günümüzdeki Türkiye ve İran sınırını büyük ölçüde çizen anlaşma Kasr-ı Şirin Anlaşması'dır. Bu coğrafyada da önemlidir. Tarihte de önemli bir bilgidir. Haberiniz olsun. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. 1672 Bucaş Anlaşması'nda şöyle bir iki madde varmış. Demiş ki Osmanlı Devleti'nin Lehistan'dan toprak kazandığı son anlaşmadır. Evet. Osmanlı Devleti'nin batıda topraklarına toprak kattığı son anlaşmadır. Doğrudur. Yani biz Bucaş Anlaşması'nda son defa topraklarımıza toprak kattık. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti Bucaş Anlaşması ile batıda en geniş sınırlarına ulaştı. Ferhat Paşa Anlaşması ile doğuda en geniş sınırlarına ulaşmıştı. Bucaş Anlaşması ile batıda en geniş sınırlarına ulaştı Osmanlı Devleti. Şimdi bu bilgilere bakarsanız hangisine ulaşabilirsiniz diyor. Lehistan ile savaşlar uzun sürdü. Bunu bilemem. B. Bu anlaşma ile kazanılan yerlerin kısa sürede elden çıktığı. Bunu da bilemem. C. Avrupa'da en geniş sınırlara ulaşıldığı. Bu mühim bilgi, değil mi? D. Lehistan ile uzun süreli barış dönemine girildi. Bilemeyiz. E. Lehistan'ı paylaşmak isteyen devletlerin Osmanlı desteklediği. Bunu da bilemeyiz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Diğer sorumuza geçecek olursak diyor ki Martin Luther Wittenberg Kilisesi'nin kapısına astırdığı bildiride şöyle bir 3 madde sıralamış. Tanrı ile kul arasına kimse giremez. Kiliseler tarafından günahların affedilmesinin gerçekliği yoktur. Endülüjans satışına aracılık yapan rahipler suçludur. Maddeleri yer almıştır. Bu bildiride aşağıdakilerden hangisine doğrudan ortam hazırlamıştır? Rönesans hareketlerine, Katolik mezhebinin sona ermesine, reform hareketlerine, Katolik ve Ortodoksların birleşmesine, laik eğitim başlanmasına, tabii ki reform hareketlerine ortam hazırladı. Zaten reform hareketlerini Avrupa'da başlatan kişi kimdir? Tabii ki Martin Luther dediğimiz Alman rahiptir.
Aşağıdakilerden hangisi duraklama döneminde 2. Osman tarafından gerçekleştirilmesi planlanan en büyük ıslahat düşüncesidir? Genç Osman bir sürü ıslahat yapmak istemişti aslında. 1. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı planlamıştı. 2. Başkenti Anadolu'ya taşımayı planlamıştı. 3. Saray dışı evlilik yapmıştı. 4. İlmiye'nin yetkilerini kısıtlamıştı. Yani bunlar çok radikal kararlar arasında ama en önemlisi, en böyle büyük ıslahat dediğimiz ıslahat düşüncesi ise Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma planıydı. Maalesef Yeniçeri Ocağı'nı kaldıramadan Yeniçeriler tarafından katledilmiştir Genç Osman. Ve diğer sorumuza geçebiliriz. 17. yüzyılda çıkan Celali isyanları baskı ve şiddet yoluyla bastırılmıştır. Şimdi nedir bu Celali isyanları? Bakın arkadaşlar, Celali isyanları 16. yüzyılda başlamış ve 18. yüzyıla kadar neredeyse devam eden bir isyan aslında. Yani 100 sene boyunca Anadolu'yu kasıp kavuran bir isyandı. Bu isyanların en büyük sebebi aslında ağır vergilerdi, uzun süren savaşlardı, ekonomik bunalımlardı, tımar topraklarının iltizama verilmesiydi. Yani bir sürü gerekçesi var aslında ama en büyük sebep ekonomik sorunlardı. Şimdi diyor ki Celali isyanları diyor baskı ve şiddet yoluyla bastırılmıştır. Tamam. İsyanlar bastırılmış ama baskı ve şiddet yoluyla. Şimdi baskı ve şiddetle sen bir isyanı bastırdığın zaman bu isyanı geçici mi çözmüş olursun yoksa kalıcı şekilde mi çözmüş olursun? Bence geçici bir şekilde çözmüş olursun. Yani devlet ne yapıyor? Adamın ekonomik durumu kötü, ağır vergiler var. Devlet bu vergileri esneteceğine, değil mi? Adamın işte ekonomik sorunlarını çözeceğine ne yapıyor? İsyancılara karşı baskı ve şiddet uyguluyor. Evet, o sırada, o dönemde isyanlar bastırılabilir ama maalesef sen adamın derdine kalıcı bir çözüm bulmuş olamazsın ve bu isyanlar sonraki dönemlere tekrar baş gösterebilir. Yani doğru seçeneğimiz hangisi olabilir? Tabii ki D seçeneği. Ne diyeceğiz? Sorunlara köklü çözümler bulunamadığına diyeceğiz. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz. Yukarıda verilen gelişmelerin ortak sonucu olarak hangisi gösterilebilir? Vakayı Vakvakiye yani Çınar Vakası, Patrona Halil İsyanı, Kabakçı Mustafa İsyanı. Bu üç isyanın ortak sonucu nedir? Yenileşme hareketlerini kesintiye uğratmasıdır. Şimdi Vakayı Vakvakiye'yi kısaca bir açıklayalım. 4. Mehmet döneminde zorba Yeniçeri askerlerinin 40'tan fazla devlet adamını çınar ağacına astığı olaydır. Patrona Halil isyanı ise Lale Devri'ni bitiren anlaşmadır. Lale Devri'ni bitiren isyandır. Yani yenilikleri engelleyen bir isyandır. Kabakçı Mustafa isyanı ile de meşhur bizim ıslahatçımız 3. Selim maalesef tahttan indirilmiştir ve yenileşmeler kesintiye uğramıştır. Ve bugünlük buradaki sorularımız bitti. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.